Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla beraberiz. Yine emektar tripodum böyle bir kaza sonucu kırıldı. Yunus Emre devirdi, kırıldı. Yunus Emre'yi tanıyanlar, Yunus Emre kanalından Yunus'u tanıyanlar bilir. Benim oğlum. Geçerken çarptı ve düştü. Düşünce de şurada vidası vardı. Buraya takılıyor. Kırıldı. Çok sağlam değil demek ki. Şu kısımda görünüyor. Aynı bu maldan, demir değil. O yüzden ben şimdi tamir edeceğim. Başka bir şey uyduracağım. İlla ki parçaları satılıyordur ama bilmiyorum var mı? Soruşturmadım. Ben parça bakmaya gerek görmedim. Başka bir yöntemle deneyeceğim. Şunu çıkarıp göstereceğim. Yunus, tripodum olmadığına göre sen bana yardımcı olman lazım ama neyse, şöyle çıkardım. İçi boş. O yüzden ben şurayı delip, eğer matkap varsa matkapla delin ya da benim yaptığım gibi şimdi tornavida yardımıyla şöyle bir tornavida, düz tornavida ile burayı aşındırarak deleceğim. Matkap var ama şu an gece çektiğim için gürültü olmasın diye gündüz işim vardı, şey yapamadım. Şimdi bunu deleceğim ve şöyle bir dakika kapı şeyleri, kapı menteşelerinde olan vidayı kullanacağım. Tam uydu. Şöyle onlardan da iki boy var. Bizim dolaplardaki iki boy. Ortasındaki olan bu ayar vidası çok tamamen uydu. Bu biraz ince geldi. Onu göstereceğim size nasıl yaptığımı. Şöyle bakıyorum. Şu yuvaya uyması gerekiyor. Bize lazım olan vida. Onu yapıştırsak da yine sağlam olmayacak. Böyle bir vida koydum. Bu tamamen gömüldü. Vida tutmadı yani. O yüzden biraz daha kalın olan yine kapı menteşesinden böyle somunlu vida olacak. Önemli olan o somun numarası varsa bile ben bilmiyorum. Şuradaki yuva somun vazifesini görüyor. Şuraya uyacak gibi bir şey olacak. Ben bunu denediğimde oldu. O yüzden bu vidaya göre ayarlayacağım. Şöyle.
Önce deneyim görün. Şöyle sıkılıyor. Çok fazla gitmiyor ama bu yeterince sağlam zaten. Bir iki tur dönüyor. Diğerinde belki de fazla dönüyordu. Şimdi bunu delip o vidayı yerleştireceğim. Şu vidayı. Şimdi ben burayı bununla deliyorum. Gece matkap çalıştırmamak için şöyle bastıra bastıra döndüreceğim. Şöyle görünüyor mu? Aşınma yöntemiyle bu aşındırır. Burayı iste matkapla iste böyle bir şeyle delebilirsiniz. Bunu delip sonra devam ederim. Evet, tornavida ile uğraştım. Biraz zor oluyor. O yüzden şu kadar delebildim. Ben matkapla deleceğim. Şunun ebatı aynı olandan. Önce bu ince ile deleceğim. Olmazsa şu kalın olanla. Çok da kalın olmasını istemiyorum. Çok delik açık olursa o zaman da iyi olmaz. Şunu kapatıyorum, sıkıyorum. Şu vidalama ayarında, çok düşük ayarda, hem gece olduğu için hem de çok narin bir şey olduğu için vidalama ayarında yapacağım. Şöyle deleceğim. Başla. Benim gibi yapmayın. Siz güvenliğinizi alın. Elle tutunca dönüyor. O yüzden elle bir zarar gelmesin diye şuraya vidalıyorum. Ondan sonra tekrar biraz bir tane kalın şeyle deneyeceğim. Matkapın ucunu değiştirdim. Çünkü bu vidanın rahat bir şekilde buraya girmesi gerekiyor. Bununla girmedi. Şimdi deleceğim tekrar.
Yanık koktu. Bir şey yandı ama.
Bu aşındı, kesemedi diye ağzı kesmiyor demek. Şöyle bu rahat bir şekilde giriyor. Isındı, ısındı, koktu. Bayağı ısınmış. Buraya kadar ısıttı. Niye ki delemedi de ısıttı. Normalde ısınmaması lazım. Deler gider. Şu an sıcak. Bu vida bile ısındı. Hayret.
Oo.
Yanmak mı istiyorsun?
Niye bu kadar sıcak attı?
Isıttı da kesmedi demek ki.
Sürtündü.
Ya kırma sen de orayı. Kırma, girme. Girme.
Takla atıyor.
Bayağı sıcak. Neyse biz sıcak olsa da takabiliriz. Şunu çıkarmam lazım. Ne oldu, yapıştı mı? Ef. Elim yanacak. Şimdiki şöyle yapacağız. Biraz daha elini kaldırıyoruz. Şunu şöyle koyacağım. Şu vidayı tersinden atacağım oraya. Aslında somun bir şey kullansam olur ama bu yeterli. Şimdi şöyle koyacağım. <laughs> Şununla vidalayacağım. Tam yerine rastlayacak gibi. Ama tutturabilir miyim bilmiyorum. Bu da bir çare. Bakalım olmuş. Biraz daha sıkayım. Daha kalın bir tornavida. Aha. Gayet oldu. Evet. Ondan sonra şöyle Bunu da takıyoruz yerine. Şöyle vidası yerine geliyor. Ve şu vidasını takıyoruz. Buradan çıkarmıştık. Tekrar takıyoruz. Elimizden düşüyor. Artık çok yoruldum. Başka işler yapıyordum. Ellerim nasır tuttu. Gördüğünüz gibi şuraya da çekiç vurdum. Morardı elim. Evet. Ve tripodumuz hizmete hazır. Yeni videolar çekmem için şöyle gördüğünüz gibi gayet sağlam oldu. Eskisinden daha sağlam. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Diğer videolara da bakabilirsiniz. Evet, evet Yunus Emre, senden de dinleyelim. Görüşlerini alalım. Niye kırdın sen? Kazara.
Büyümüş.
Büyümüşsün. Kendine hakim olamıyorsun. Büyük olduğun için sığmadın. Devirdin, kırdın. Benim diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.